Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yurtlaşlık kitabından insan olmanın sorumluluğu konusunu işleyeceğiz. Şimdi hemen birinci sorumuza bakalım. Dünya mirası listesine giren kültürel değerlerimizin ve doğal varlıklarımızın bu listeye giriş sebebi ne olabilir? Arkadaşlar mesela bunlar çok eski zamanlardan kaldığı için olabilir. Ya da ne bileyim işte. Mesela sadece çok eski zamanlardan kalmış şeylere insanlar çok önem veriyor. O yüzden böyle şeyler olabilir ya da güzelliği, manzarası da olabilir. Mesela burada bir örnek vermiş. Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri. Diğeri de Bursa Cumalı Kızlı Köyü. Hemen okumaya başlayalım. Dünya sadece insanlara ait değildir. İnsanlar dünyayı diğer canlılarla paylaşmaktadır. Yaşadığı çevrenin bir parçası olan insan, kendisine, ailesine, arkadaşlarına, doğaya, çevreye, hayvanlara ve ortak kültür mirasına karşı sorumludur. Şimdi buradaki kız bir şey düşünüyor. Ne diyor? İnsan olmanın sorumlulukları nelerdir? Hemen bakalım. Beden ve ruh sağlığını korumak, kendisini yetiştirip doğru ve iyiye yöneltmek, zamanını verimli kullanmak ve insan onuruna yakışır şekilde yaşamak insanın kendisine karşı sorumluluklarındandır. Aile bireylerine karşı saygı ve sevgi göstermek, aile içinde ve sorumluluklarını yerine getirmek, dürüst davranmak, aile bireyleriyle yardımlaşma ve dayanışma içinde olmak, insanın ailesine karşı sorumlulukları arasında yer alır. Arkadaşlarına, düşüncelerine ve haklarına saygı göstermek, başarılarını ve olumlu davranışlarını takdir etmek, sırrını başkalarıyla paylaşmamak, insanların arkadaşlarına karşı sorumluluklarındandır. Diğer insanlara karşı sorumluluklarımız, insanların haklarına saygılı olmak ve yardımlaşmak şeklinde özetlenebilir. Hayvanlara kötü davranmamak, zarar vermemek, sevgi ve şefkat göstermek hayvanlara karşı sorumluluklarımızdır. Gerekli yerlerde hayvanlara yiyecek, içecek ve barınak sağlamalıyız. Yaşadığımız yeri temiz tutmak, kirletmemek, doğal varlıklara zarar vermemek ve doğal kaynakları bilinçli kullanmak insanın çevreye karşı sorumluluklarındandır. Doğal, tarihi ve kültürel varlıkların neler olduğu öğrenmek ve onlara zarar vermemek insanlığın ortak mirasına karşı sorumluluklarımızdır. Şimdi arkadaşlar buradaki değerlendirme çalışmalarına bakalım.
Aşağıdaki tabloyu kendi hayatınızdan ve yakın çevrenizden örnek olaylar ile doldurunuz. Kendime karşı sorumluluklarım. Arkadaşlar, kendimize karşı sorumluluklarımız kendimizi yetiştirip doğru ve iyiye yöneltmekte. Arkadaşlarıma ve diğer insanlara karşı sorumluluklarım, arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımız arkadaşlar, arkadaşlarımın sırlarını başka insanlarla paylaşmamak, insanların haklarına saygı duymak. Hayvanlara karşı sorumluluklarımız, hayvanlara kötü davranmamak, çevreye karşı sorumluluklarımız, yaşadığımız yeri temiz tutmak ve insanlığın ortak mirasına karşı sorumluluklarımız da doğal, tarihi ve kültürel varlıkların neler olduğunu öğrenmek. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olun lütfen.
Nasıl benim?
Abonelerim yükselmiş. Herkese teşekkür ediyorum. Lütfen daha da çoğaltalım ve başka videolar için abone olup like atmayın.
Ve beni geçiyor.
Görüşürüz.
Bir de ben.